Kafirler geldi efendimize soru sordular. Efendimiz inşallah demeyi unutunca 40 gün Mevla vahiy göndermedi. Sen mi inşallah demezsin? Hadi kestim haberleri. Yahudiler gittiler, geldiler. İşte Zülkarneyn'i soruyorlar, ruhu soruyorlar, acayip şeyler soruyorlar. Efendimiz yarın gelin haber veririm dedi. İnşallah diye demeyi unuttu. Unutunca vahiy kesildi. 40 gün haber yok. Geliyorlar bir haber. hani söyleyecektin? Ya bana Allah'tan haber gelmedi. Nasıl söyleyeyim? Böylece o kadar üzüldü, kafirler haber çıkarttılar, Muhammed'i Rabbi terk etti, artık ona vahiy göndermiyor. Bir de Cebrail Aleyhisselam geldi. 40 gün sonra, dedi ey Cibril dedi. niye bu kadar geciktin, mahvoldum dedi. 40 gündür cevap bekliyor. Cebrail Aleyhisselam dedi, Estağfirullah. Ve <Sessizlik> ma netenezzelu illa بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته <laughs> biz kendi kafamıza gelebilir miyiz dedi senin Rabbinin emri olmadan biz inemeyiz her şeyimiz onun elindedir Rabbin seni unutmuş değil ama inşallah demeyi unuttuğun için sana bir böylece ibret olsun diye beni geciktirdi çok ayetler geldi ve la tekulenne li şey'in inni fa'ilun إلا أن يشاء فاذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا Habibim sakın ben yarın bu işi yapacağım deme. Ancak Allah dilerse de, unuttuğun gibi beni hatırla. Yoksa bak, en sevdiğime ne yaparım? Ama ayetler geldi. Habibim kuşluk vaktine yemin ederim, gecenin sakin vaktine yemin ederim ki, ben seni seçtim seçeli terk etmedim, sevdim seveni sana kızmadı. Elbette ahiret sana dünyadan daha hayırlıdır sana öyle nimetler vereceğim yeter ya Rabbi razı oldum dedirtene kadar vereceğim sana dünya ahiret ya Rabbi dedi sen beni razı edinceye kadar vereceksin öyle mi vereceğim İzen la erza ve min finna ben de bir ümmetim cehennemde oldukça yeter demeyeceğim hepsini çıkaracağım öyle ha? gördünüz mü peygamberi şefaatçi gördünüz ne bir Habibullah'ın ümmetisiniz